Evet hanımlar, bugün sizlerle birlikte bu labubulu çikolatalı çikolatayı deneyeceğiz. Bakalım hangi tat çıkacak. Şimdi burada blueberry, banana, forest fruity, strawberry diyor. Blueberry, böğürtlen, banana muz, forest fruity, fruit, orman, ha orman meyveli, tamam. Strawberry de çilek. Bakalım bakalım ne çıkacak. Evet hanımlar, hemen açıyorum. Hemen tadına bakıyoruz. Oo, tamam, anladım. Böyle labubu şekilde. Kulağını ısırdım. <laughs> Evet hanımlar, tadı gayet güzeldi. Ben bayağı beğendim. Bunu yerim ben bunu. Buna puanım on üzerinden, yani orman meyveli çok yemem ama tadı gayet güzeldi. Haksızlık etmeyelim, on verelim. Paketi de güzeldi zaten. <laughs> Yani daha çok paketi de vermiş bulunmaktayım ama bence hoşuma gitti yani. Bence paketi de güzel. Hem ne aromalı olduğunu da söylüyor. Bence gayet iyi yapmışlar. Evet hanımlar, video bu kadardı. Abone olmayı, beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Hoşçakalın.